Merhabalar. Rabia, neredeyiz?
Evet. Urfa'dayız.
Şanlıurfa'dayız. <laughs> Yapıştıramadım. Ya nasıl yere? Evet, şu an Urfa'ya resmi olarak gelmiş bulunmaktayız. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim. Mardin-Urfa arasındaki yol rezalet, çok kötü. Çok çok kötü. Tangur tungur geldik ya. Evet, şu an Şanlıurfa'nın içindeyiz. Direkt Balıklı Göl'ün olduğu yere gideceğiz. Park edeceğiz. Oradan yürüme mesafesi gezeceğiz inşallah. Gezdiğimiz bütün doğunun şehirleri gerçekten tertemiz. Çok güzel.
Evet. Motorumuzu yine park ettik ve Balıklı Göl'e giriyoruz.
Evet, şu an Balıklı Göl Caddesi. Evimiz ilerisi Balıklı Göl. Bak magnetler de var burada.
Onlara Balıklı Göl'den sonra bakarız.
Dönüşlü Göl, dönüşte bakalım. Dönüşlü Göl diyecektim. <laughs> Dönüşte <laughs> çok fazla yol yapınca kafa gitti artık.
Sıcak çarptı herhalde.
Sıcak çarptı ama şu an bir serinlik var. <laughs> Yağmur da olabilir.
Olabilir.
Bakacağız. Balıklı Göl'deyiz arkadaşlar. Arkamızda yemyeşil. Yukarılarda çok güzel manzaralar var. Tabii ben gene uçurabilsem bir drone çekeceğim. Şimdi bu şekilde böyle Balıklı Göl'e doğru ne yapıyoruz?
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Ve
Her zaman ya internetten ya da sosyal medyadan gördüğümüz yere canlı canlı şu an giriş yapıyoruz.
şimdi geldik. Balıklı Göl'deyiz. Geldik. <laughs>
Gel. Gel şöyle ilerleyelim. Gel şuradan fotoğraf çekelim. Yem alacağım şuradan.
Alalım. Hadi yem al da balıkları yemleyelim. Balık yemi 10 lira.
Şöyle vereyim.
Gel balık besleyelim.
Bana gelmiyorlar. Oğlum burada yem var. Of, nasıl atladı. Çok iyi. Yerim ben bunları. <laughs>
Evet. Balıkları da besledik şu an. Çok güzel bir yer.
Evet, amcamızdan da yemlerimizi de buradan aldık. Teşekkür ederiz. <laughs>
Hazreti İbrahim'i ateşe atıldığında düştüğü makam.
Evet,
Şişeleri dolduruyorlar.
buranın tarihi de şöyle. Milattan önce 2000 yıllarında yaşayan Hazreti İbrahim dönemin Urfa kralı Nemrut bin Kenan tarafından ateşe atıldığında düştüğü yer olarak bilinir ve ziyaret edilir. İçinde bir pınar halinde akan suyun şifalı olduğuna inanılır. Şimdi o şifalı sudan alacağız. Tamam, eyvallah.
Avcı da burada kalır. Biz seyirciler de var, sıcak kabul eder misin?
Evet. O bahsettiğimiz biraz önceki su bu. Şifalı su. Şimdi buradan şifalı su alacağız. Şöyle arkaya doğru uzanan bir yer var. Balıklar da var. Bura şifalı su.
Buradaki görevliler niyet edip içildiğini söylediler.
Evet, getirdik. Şimdi biraz da su aldık burada. Ailelere götüreceğiz. Özellikle istediler. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Şu şişeleri alıyorsunuz. Kaç paraydı bu?
25.
25 lira. Buradan görevli zaten satıyor. Doldurup götürüyorsunuz. Evet. Aldık şifalı suları. <laughs> Balıklara bak yani, güzel. Yesim geldi.
Tövbe tövbe.
Sonundan şöyle geriye doğru çekeyim. Çok güzel. Çok iyi değil mi?
Evet.
Ya kesinlikle görün ya. Mevlidi Halil Camii, Urfa Kalesi, Ayn Zeliha Gölü, mağaralar.
Mağaralar.
Çok güzel bir bahçesi var. Şöyle. Şurada çay bahçeleri var. Çok iyi ya. Sularla geziyoruz. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Emir büyük yerden geldi.
Aynen, Emir büyük yerden geldi. Sularımızı götüreceğiz. Deminki Ayn Zeliha Gölü burası. Şöyle köprüden de geçelim. Burada da bir tarihçisi var. Ayn Zeliha Gölü. Hazreti İbrahim ateşten kurtulma mucizesi gören kralın kızı Zeliha, Hazreti İbrahim'in davetini kabul ederek babasının ilahlığını yüzüne karşı reddederek öfkelenen Nemrut kendi eliyle kızını ateşe atar. Nemrut kendisine yakışır bir vaziyette kızının diri diri yanmasını ve ölümünü seyreder. Zeliha'nın düştüğü yerde bir göl ve bu gölün içinde balıklar oluşur. O günden bugüne Zeliha'nın düştüğü yere Zeliha'nın pınarı veya Zeliha'nın gözyaşı anlamına gelen Ayn Zeliha Gölü denilmektedir. Burası Ayn Zeliha Gölü.
Biri de balıkların kutsal olduğuna inandıkları için balıklar yenilmiyormuş.
Evet.
Göldeki balıklar.
O yüzden yiyemiyoruz yoksa.
Yoksa o kadar çoktan yiyecekti.
<laughs> Yoksa neler neler.
Izgara cezvesi.
<laughs> Şöyle bir alan. Her yer balık. Her yer balık. Serkan, duy bizi. Her yer balık oğlum. Oltayı al gel. <laughs>
Sen niye yemek yedin? Salih dedi, Halime kilo da
<laughs> Ben vallahi Balıklı Gölü seyretmeye doyamadım. Şuradan bir daha geçelim. Bunları motorlara bırakacağız. Devam edeceğiz.
Hem biberi biber acı la ağladım la acı.
Evet, Urfa şiveleri. Çok güzel.
Ula.
Ula ağladım la.
Biber acı ula ağladım ula.
Her yer balık ya. Her yer kedi var. Bunlar nasıl bunları avlamıyor?
Balıklara bunu versen ne yaparlar?
Ha?
Balıklara bunu versen ne yaparlar?
Evet, aklımızdayken şu magneti de alalım da. Bazen öyle bir şey denk geliyor ki almıyoruz buradan. Sonra alırız diyoruz. Denk gelip de bulamıyoruz sonra. Aa bak bunlar güzel.
Aa evet.
Değil mi?
Şunu alayım mı?
Şunu al. Evet evet güzel.
Tamam.
Tamamdır.
Şimdi Okan drone uçuracak.
İnşallah yakalanmam.
Yer arıyor şu an kendine.
Evet. <laughs> Yukarıda kale var da. Hani pek çıkmayalım.
Evet.
Bir daha. Oraya bir evet çalışma var.
Çünkü bir de çalışma var orada. Yani çıkan kimseyi de görmedik.
Biz de ne yapacağız? Teknolojiden faydalanıp inşallah <laughs> yakalanmadan uçacağız, geleceğiz.
Ama yeşillik olarak çok güzel. Alanın içi. Evet. O zaman 1, 2, 3. Korktun? Ha?
Arkadaşlar sinyal kesici var buralarda. Kalbim var ya küt küt atıyor şu anda. Bir şey çektim ama gel bana sor. Hemen indirdim vallahi. <laughs> Evet, drone'la da birazcık gösterdim zaten. Arkadaşlar yukarısı bu arada tadilattaymış. Yani tadilat dediğim onarım çalışmaları var şu merdivenlerde. Farkındaysanız o kadar Balıklı Göl'ün orada turistler var. Kimse yok, çıkmadı buraya. Maalesef biz de çıkamıyoruz. Ama hem drone'dan biraz gösterdim hem de şöyle ben göstereyim. Burası Urfa Kalesi. Kim tarafından yapılmıştı? Osreon tarafından inşa edilmiş. Kalenin mevcut duvarları ise milattan sonra 814'te Abbasiler tarafından yapılmış. Şu karşısı. Ama işte restorasyon çalışmaları, tadilatlar falan var. Şu an çıkılmıyor. Biz de mümkün olduğunca buralardan çektik.
Kalenin aşağıları şuralar. Bunun aşağısı Balıklı Göl'ün olduğu taraf. Çay bahçeleri falan. Çok güzel ama çok temiz. Yeşillik alan. Güzel. Fıtı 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 fıtı. Nasıl, beğendin mi?
Beğendim tabii ki de.
Diğer doğudaki olan yerler gibi temiz değil mi ya?
Evet.
Arkadaşlar doğu çok temiz ya. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Ve her yerde kedi. Büyük mağara kafenin içerisinden mağaraya doğru giriş yapıyorsun. Böyle bir yer. Hem kafe hem mağara. Mağaranın içerisine kafe yapmışlar işte. Biraz müzik olduğu için şu an kesiyorum. İçeride tarihi bazı malzemeleri koymuşlar mağaranın içinde. Bizim şeye benzettim. Çakallı menemenlerin olduğu yer, kelin yeri var. <laughs> O da böyle yapıyor.
Antik şeyler.
Antika şeyler. Şu sol tarafımızda Dergah Camii var. Şöyle. Çağ mezarlıkları falan görüyorsunuz. Tek çıkılabilen yer burası var. Biraz yukarıdan bakacağız, sonra ineceğiz aşağıya. Evet, böyle mekanlar tepeye doğru. Gene merdivenler, gene merdivenler. Abi.
Bir şey demek istemiyorum şu an. Ben alışkın değilim. Bafra'da her yer düz ya.
Bafra ova. İki teker, iki kiraz. Şanlıurfa'da.
2, 3.
Yoruldum dedi. <laughs>
Vallahi yoruldum.
Ya işte fedakarlık görüyorsunuz. <laughs> Düşüyorsun ama.
<laughs> Düşüyor.
<laughs> Hadi git tamam.
Bunu niye bayır yukarı yapmadın da aşağı inerken yapıyorsun?
Bu kadar da kafayı yemedik herhalde.
Ha, yalancı.
<laughs> Ah belim. Evet, Hazreti İbrahim'in doğduğu makam Mevlidi Halil Camii. Şimdi buraya giriyoruz. Geniş bir avlusu var. Cami zaten şöyle.
Sakalı Şerif Cami. Buralarda diğer doğudaki yerler gibi gerçekten tarih kokuyor. Çok güzel. Şöyle bir alan. Güvercinler. Hazreti İbrahim'in doğduğu mağara burasıymış. Edeple giren lütufla döner. Şöyle kısa kısa kapılardan böyle bir alan. Evet. Hazreti İbrahim'in doğduğuna inanılan mağara. Evet, orayı da görmüş olduk. Camiden çıktık, devam ediyoruz şimdi.
Ah ah, gerçeğini alamadık. Çakmasına bakalım. Görüyorsunuz böyle altın kemerler. Altın kemerler derken yani sahte altın kemerler. Bileklikler. Tam doğu yöresine ait eşyalar burada. Aynı burada da puşiler. Yani doğu bölgesinde zaten meşhur puşi. Yine burada da altın kemerler, çakması ama.
Baharat ve bakır.
Baharat ve bakır ve kuru dolmalar. Gerçekten çok lezzetli. Hediyelik şeyler var. Bakırlar. Evet. Kuru dolmalar görüyorsunuz. Doğu'nun yani vazgeçilmezi. Burada da baharatlar zaten. Anam şalvarlara bak, minik minik.
Hadi baba görüştük.
Burası aktar yeri. Aktar gibi bir şey.
Çarşı.
Çarşı yani.
Burası çarşı, pasaj. Pasajın içerisindeyiz şu anda.
Pasaj.
Çok güzel baharat kokuyor ya. Hafif hapşırasım geliyor ama <laughs> güzel kokuyor. Bura bayağı devasa bir büyük bir çarşı. İleriye doğru devam ediyor. Şuradan da biz tekrardan sola doğru devam edelim. Bitmiyor yani. Çarşı bitmiyor.
Kumaşlara bak. Burada yaşasaydım, buralı olsaydım hep böyle şey yapardım.
<laughs>
Elbiseler oluyor ya parıltılı parıltılı. Onlardan giyer dolaşırdım, evet.
Onlardan mı giyerdin? Ben de herhalde şalvar giyerdim.
Yani.
Çünkü çok sıcak. Bak bak. Bura böyle devam ediyor. Böyle devam ediyor. Sağa devam ediyor. Sola devam ediyor. Yani çok büyük. Pasajdan biz çıktık ama yani detaylı gezseniz 2-3 saatten önce çıkamazsınız. O kadar büyük bir yer.
Evet.
Evet, şimdi yukarısı tarihi çarşı. Pasajın içerisinden çıktık. Çarşıya doğru şöyle yürüyoruz. Karşısı Şanlıurfa Kalesi. İlerisi geldiğimizde tam şurası Balıklı Göl. Burası da tarihi çarşı. Rabia gene merdivenleri de <laughs> çıktı.
<laughs> Neyse. Hediyelik şeyler, bakırlar,
Evet evet.
seramikler, bu tarz şeyler var. Kuru dolmalar var her zamanki gibi.
Kuru dolmalar var her zaman gibi.
Ama çok güzel oluyor biliyor musun? Böyle içine şey yapıyorsun.
Bilmiyorum, ben patlıcan sevmediğim için. Güzel ama ya gerçekten. He, bu arada saat şu an bakayım 17.45. Yani saat 4'ten sonra gezin abi.
Kesinlikle.
Sakın yani. 4'ten sonra gezerseniz bizim gibi şu an keyif alırsınız. Ama 4'ten önce gezerseniz o keyif ızdıraba dönüşür. Şöyle çay bahçeleri manzaralı. Biz de güzel yemek yiyebileceğimiz yer bakıyoruz şimdi. Evet. Yemek yeme zamanı. Şimdi Urfa'ya has yemekler yiyeceğiz inşallah. <clears throat> Manzaramız kaleye karşı şöyle.
Kaleye karşı.
Urfa'daysak ne yeriz? Urfa kebabı. Şöyle bir manzarada şimdi Urfa kebabı yiyoruz. Rabia da hikaye paylaşıyor.
Evet.
Arkadaşlar böyle bir lezzet yok ya. Soğan yemiyorum. Diyeceksiniz ki soğansız olur mu? Aha da olur. Ah. Afiyet olsun.
Evet, biz şimdi yemeğimizi yedik. Tekrar Balıklı Göl'e geldik. Çünkü biz burayı çok beğendik. Bu da karşı tarafı Balıklı Göl'ün.
Aynen öyle.
Biz diğer tarafı gezmiştik.
Şimdi karşıdan görüntü alıyoruz.
Şimdi karşıdan görüntü.
Eşeklik yapma hadi. Çok güzel ya. <laughs> Burada her tarafta olduğu gibi camiler, hanlar bolca görüyorsunuz. İnşallah bir sürpriz yapıp bir yer arıyoruz. Eğer bulursak bu videoda koyacağız.
Evet.
<laughs>
İnşallah.
Yerini buldum.
Yerimi buldum. Pilim iptal. Ama enerji depolamam lazım.
Yapalayacağız inşallah. Biraz dinlenelim sonra devam. Evet, bizim rengimiz değişti, farkında mısınız?
Beyaz olduk.
<laughs> Beyaz olduk. Rahatladık vallahi, birer duş falan aldık. Dinlendik. Motoru çok güzel bir yere park ettik.
Güvende.
Güvende. Biz de güvendeyiz. Güzel bir yer. Neyse söylemeyeyim, bulursak inşallah güzel bir video çıkacak. Bulamazsak da geziyoruz işte bakalım. Şöyle Urfa sokaklarındayız. Evet, sürpriz yapalım dedik, yaptık.
Yaptık.
Arkadaşlar biz sıra gecesindeyiz. Nasıl? Ortam? Ortam şahane.
Mükemmel. Birazdan daha da mükemmel olacak.
<laughs> Ya dedik bu kadar geldik girelim ya. Ama battı balık ya gidelim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Başlayacağız inşallah. Mük mük.
Yandım yandım. Dilim uyuştu. Dilim uyuştu.
Bizler bu akşam dilimizin döndüğünce sizlere Şanlıurfa'mızın sıra gecesini yaşatmaya çalışacağız. Sizlere şimdiden iyi eğlenceler, afiyetler olsun diyoruz. Bizler alkışlarınızla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok sağ olun.
Sıra gecesinde Rabia çiğ köfte yapacak.
Yapamayacağım galiba ama. Evet usta, ne yapıyorum şimdi? Böyle mi?
Ay maşallah.
Oluyor oluyor.
Oluyor oluyor. <laughs> Biz yorgunuz dedik, gidelim dedik, bizi salmadılar.
Bizi göndermediler.
Evet, bir çiğ köfte falan vereceklermiş, tatlı falan. Bir de davul şov varmış, şimdi onu izleyip ondan sonra gideceğiz inşallah. Çiğ köfte acayip acılı.
Benim yoğurdum çiğ köfte.
Evet, Rabia'nın yoğurdu biraz acılı ama olsun.
Evet.
Evet, son şovumuzu da yaptık ve çıktık. <laughs>
<laughs> Son şovu da yaptık. Arkadaşlar bir ezilmeden şöyle geçelim. Şanlıurfa'nın sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
İnşallah izlediğiniz zaman siz de videoları beğenirsiniz.
Keyif alırsınız, sıkılmazsınız.
Biz çok eğlenerek çektik çünkü özellikle bugünün son noktası bu sıra gecesiydi.
Evet, inşallah ki müzikler falan, hani telif falan olursa kesmek zorunda kalırım. İnşallah olmaz. Canlı olduğu için belki olmayabilir. Ama olursa da bazı yerleri keseceğim. Kusura bakmayın şimdiden. Müziksiz dinleyebilirsiniz belki. Yine de güzeldi. Diğer videoda görüşürüz o zaman. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.